Lezzetli Taam kanalından herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bugün şahane bir peynirli gözleme tarifi paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle iç harcımızla başlıyoruz. Tavamın içerisine bir çay bardağı sıvı yağımı aldım. Üzerine iki adet büyük boy soğanlarımızı ince ince doğradım. Şimdi yağla beraber bu soğanlarımı kavuracağım. Burada dikkat etmemiz gereken husus, soğanlarımızı e, yemeklik soğanlarımız gibi çok fazla kavurmuyoruz. Birazcık diri kalmasını istiyorum. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi tamamen soğuyacak soğanlarımız üzerine bir yemek tabağı dolusu salamura peynirden ilave ediyorum. İstediğiniz farklı çeşit bir peynir de kullanabilirsiniz. Bunları bu şekilde karıştırıyorum. Üzerine on dal da doğramış olduğum maydanozlardan ilave ediyorum. Şimdi bu malzemeleri hep beraber iyice harmanlaması için karıştırıyorum. Ee, soğanın burada soğuması şu açıdan önemli. Soğan sıcakken içerisine peynir ilavesinde bulunursanız peynirleriniz erir. O da gözlemenizin lezzetini etkileyebilir. O yüzden mümkün olduğunca soğanlarımız soğuk olacak. Sonrasında peynirlerimizi ilave edeceğiz. Şimdi iç harcım hazır. Hamuruna başlıyorum. Hamuru için beş su bardağı unumun üzerine iki tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı da kuru mayamı ilave ettim. Tuz ve mayanın una tamamen eşit olarak dağılabilmesi için önce karıştırıyorum. Sonrasında üzerine azar azar su ilave ederek güzel bir hamur yoğuracağım. E, suyu tek seferde boca etmeyelim. Mümkün olduğunca yavaş yavaş ilave ederim. Toplamda ben iki su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde su kullandım. Ancak unun markasına göre su miktarı değişeceği için belirttiğim gibi mümkün olduğunca siz kıvamına göre azar azar su ilave edin. Suyumu tekrardan aldım. Biliyorsunuz ben daha önce annemin en az yarım asırlık lavaş tarifini paylaşmıştım ve gerçekten de hepinize teşekkür ediyorum. Son derece beğendiniz, ilgi gösterdiniz. Bu tarifte diğeri gibi en az yarım asırlık şahane bir gözleme tarifi ve biz neredeyse bu gözlemelerle büyüdük, çocukluğumuzun lezzeti diyebilirim.
Artık hamurumu topluyorum. Hamurumu mayalandırmayacağım. Sadece on dakika kadar hamurumu dinlendiriyorum. Gördüğünüz gibi suyum biraz kaldı. Şimdi tahtamı unladım. Hamurumu alıyorum. Her zaman yaptığım gibi rulo haline getireceğim. Sonrasında spatula yardımıyla keseceğim ki eşit büyüklükte gözlemeler elde edebileyim. Rulo hamurumu artık spatulamla kesiyorum. Pişirme yapacağınız taba, e, tavanın ebatına göre de aslında bezelerinizi oluşturabilirsiniz. Benim tavam göreceksiniz biraz büyük. Eğer tavanızın ebatı benimkine göre biraz daha küçükse bezelerinizi aynı oranda e, daha da küçük tutabilirsiniz. Elimle yuvarlıyorum. Kesmiş olduğum tüm hamur parçalarını. Şimdi bir tane bezemi alıyorum. Diğerleri yoğurma kabımın içerisinde kapağı kapalı bir şekilde bekleyecek. Tahtamın altını unladım. Bezemin de üzerine un ilave ediyorum ve oklava yardımıyla şimdi hamurumu açmaya başladım. Tercih ederseniz siz merdane de kullanabilirsiniz. Burada en önemli husus mümkün olduğunca yufkamızı ince bir şekilde açacağız. Bu şekilde gözlememiz daha da bir lezzetli olacak. Açma aşamasında çok fazla e, mümkün olduğunca un kullanmayalım ki hamurumuzun kıvamını değiştirmesin. Şimdi elimle de biraz açıyorum. Bu şekilde yer varsa üzerinde fazla unlarım da gidecek. Artık iç harcını yufkamın üzerine alabilirim. Yufkamın bir kenarına gelecek şekilde iç harcımı ilave ediyorum. Sonrasında açıkta kalan kısmını üzerine iç harcı eklemiş olduğum kısmın üzerine katlıyorum. Kenar kısımlarını ben e, tabakla kesmeyi tercih ettim. İsterseniz bu aşamada kesecek de kullanabilirsiniz. Bu hem hamurun e, kenarlarında kalan fazlalıkları almak için hem de e, kenar kısımlarının iyice birbirlerine yapışması için e, önemli kesme işlemi. Diğer bezelerimi de önceki gözlemem gibi açıyorum.
Hani dediğim gibi siz isterseniz e, oklava yerine merdane de kullanabilirsiniz. Ben ikisini de göstermek istedim. Yufkamı açtım. İçerisine peynirli harcımdan yerleştiriyorum. Bu şekilde ben hepsini önce e, hazırladım. Hafif bir şekilde tahtamın içeri, üzerini unladım. Sonrasında tüm gözlemelerimi biriktirip tek seferde pişirdim. Eğer tahtanızın üzerinde daha rahat hareket etmek isterseniz hafif bir şekilde altını unlamış olduğunuz bir tepsinin içerisine gözlemelerinizi pişirinceye kadar alıp bekletebilirsiniz. Gözlememin tekrardan kenarını kesiyorum. Şimdi artık tüm gözlemelerimi pişirme aşamasına başlayacağım. Düz kenarları birbirine e, paralel olacak şekilde iki tane gözlememi tavamın içerisine yerleştirdim. Pişmiş olan tarafını pişmemiş olan tarafı ile değiştirerek her iki tarafın da iyi bir şekilde pişmesini istiyorum. Dilerseniz gözlemelerinizi önceden hazırlayıp bu şekilde pişirip buzlukta bekletebilirsiniz. Ancak burada da dikkat etmeniz gereken yağlamadan buzlukta bekletmeniz. Çıkardıktan sonra da ısıtıp yağlayarak taze bir şekilde gözlemelerinizi tüketebilirsiniz. Üzerine tereyağlarımı sürüyorum. Üzerindeki yağlı tadı eğer çok fazla sevmiyorsanız tercihe bağlı e, yağ da kullanmayabilirsiniz. Tüm gözlemelerimi bu şekilde tavamın içerisinde pişireceğim. Ve pişirdikten sonra da her birinin üzerini ayrı ayrı tereyağıyla yağlıyorum. İsterseniz bu aşamada spatula da kullanabilirsiniz. Ellerinizin yanmaması için, daha rahat bir şekilde hareket edebilmeniz için. Yufkalarım e, o kadar inceydi ki arkadaşlar, zaten size göstereceğim. İçerisindeki peyniri, maydanozu rahatlıkla görebilirsiniz buradan. E, tavanızın altının çok fazla harlı, yani ocağınızı tam harlı bir şekilde getirmemeniz de önemli ki yavaş yavaş güzel bir şekilde pişsinler. Gözlemelerim hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni bir Lezzetli Taam kanalı videosuyla görüşünceye dek şimdilik hepiniz hoşça kalın.